Bugün çok güzel kıvamlı bir sütlaç yapalım. Bunun için 2 litre sütümü tencereme boşaltıyorum. 2 litre sütün içerisine 2 çay bardağı pirinci önceden yıkadım ve bu pirinci de sütümün içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir pirinçlerimi karıştırıyorum birbirine yapışmasın diye ve ocağımın altını yakıyorum. Şimdi bu pirinçler iyice yumuşayana kadar sütümün içerisinde yavaş yavaş kaynayacak. Çok hızlı kaynatmayın. Ocağın altı kısık bir şekilde ne kadar pişerse sütlacınız da o kadar özlü olacaktır. Sütlacımız kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Şöyle pirinçlerimiz de artık yavaş yavaş açılmaya başladı. Ara ara karıştırıyoruz ki pirinçler tenceremizin dibine yapışmasın. Şöyle de bir göstereyim size kıvamını, bakın. Pirinçlerim istediğim kıvama geldi. Bakın iyice özleştiler ve sütüm de bayağı güzel bir kıvamı aldı. Şimdi artık şeker ekleme aşamasına geldik. Önce kontrollü olarak ekleyin damak tadınıza göre. Ben önce bir su bardağı ekliyorum. Bu bizim için az geliyor. Şöyle yaklaşık aslında 1,5 su bardağı ekliyorum. Gerisini de sizin damak tadınıza kalmış, arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bizim için 1,5 su bardağı yeterli. Şöyle şekerin erimesini bekleyeceğim. 1-2 dakika daha böyle kaynayacak. Ondan sonra vanilya ilave edeceğim. Şeker miktarım az geldi. Yarım bardak daha ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı şeker ilave etmiş oldum. Şimdi şekerimi de ilave ettim. Vanilyamı da ilave ediyorum ve bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Şöyle güzelce şekerimin tenceremin dibine tutmaması için sütlacımı karıştırıyorum. Evet, sütlacımın şekeri de iyice eridi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve artık kaselere doldurabilirim. Şöyle tek elle şöyle kaselere paylaştırabilirim. İstediğiniz kaselere koyabilirsiniz.
Bir saat dışarıda, ondan sonra da buzdolabında 2-3 saat bekletirseniz çok kıvamlı, güzel bir sütlaç olacak. Sütlaçlarım buzdolabında bir gece bekledi. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Arzu ederseniz üzerine istediğiniz süslemeyle yapabilirsiniz. Ben sütlaçta tarçını seviyorum. Şöyle üzerine bolca bir tarçın döküyorum. Ve şimdi size bir gece buzdolabında bekleyen sütlacımın kıvamını gösteriyorum. Bakın. Deneyen herkese afiyet olsun.